Birader büyük ihtimalle hile ananı sikeyim.
Abi lanet olsun ya. Vallahi oyun zevki kalmadı. Şuna bak. Lanet olsun ya.
Senle ben kafes. Aleykümselam kardeşim amen.
Hocam benim kapıyı aldınız galiba. Ne oluyor lan? Ben niye öldüm? Gariplik var ama oyunda ben çözemedim. Lan ne oluyor? Niye böyle hareketler yapıyor lan? Lan oğlum. Niye böyle yapıyor? Ne oluyor lan? Şunlara da aynısı oluyor. Trolle mi denk geldik yoksa ne oluyor lan? Beyler ne oldu hakkında bir fikriniz var mı?
Birader büyük ihtimalle hile ananı sikeyim.
Abi lanet olsun ya. Vallahi oyun zevki kalmadı. Şuna bak. Lanet olsun ya.
Var. Biri bu, biri bu, biri de şöyle şöyle ilerliyor.
Dostum mekanik misin?
Doğrudur efendim, mekaniğiz.
Bu niye maske takıyor?
Hangisi? He, o arkadaş.
Bir problem mi var anlamadım ben ya. Ne şimdi?
Ne?
Yani sosyal alandayız yani.
Maske yapı takıyor.
Niye maske takıyorsun ki dostum? Yani astım sahibi olan insanlarız yani. Belki astımsın.
Anladım. Benim de asımlarım var.
Kral hiç gerginliğe gerek yok. İşte maskeyi de çıkaralım. Pek gerginliğe gerek yok hocam. Şu an bir ticaret yapıyoruz sonuçta.
Hocam ben yıllardır buraya geliyorum. Yani maske bir sorun teşkil etmedi bu arkadaş.
Ya hocam yani ben kimle muhatap olduğumu bilmek isterim yani, yanlış anlama da.
Niye böyle diyor ki şimdi? Vereyim mi kimlik? Kimlik vereyim mi?
Ya kimliğe gerek yok. Ya kimlik verebiliyorsan maske niye takıyorsun reis?
Ayrıca sen takıyorsun yani.
Anladım anladım. Ben takmıyorum, ben şeyim maske değil yani.
Tabii efendim.
Yüzüm belli.
Gel bırak. Seninle atla gezinek biraz.
Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Seçemedim ayrılığı.
Ne bileyim amına koyayım ya. Ben bu valiyi sikerim ha.
Küçük olanı mı kiralasak bir de?
Bir de şu küçük arabadan mı söyle sipariş etsek?
Bir de bir de onu deneyelim bakalım belki.
Ne? Bekle birazcık, gidecek mi acaba?
Bence bize büyük arabayı layık görmüyorlar. Ferrari'yi falan alamıyoruz.
Bacılarını sikim onların. Kahpeler.
Sevi sevi bakalım hemen.
F üçten. Bak bak.
Ee, kardeş arabaya niye vuruyorsun?
Bak arabaya vurma, iner sikerim seni ha.
Bir sikerim sizi.
Amına kodumun malı seni.
Tamam mı? Bin sik amına kodum.
Gel gel gel.
Pardon.
Gel. Gel lan buraya. Amına kodum sana gel gel.
Gelme amına kodumun direkt.
Gel gel gel.
A vurma.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Gel gel gel. Gel lan gel. Gel gel.
Aa, çok fena vurdum.
Ya oğlum çok troll var bu şeyde ya.
Gerçekten öyle mi?
Sen troll müsün lan?
Senin kafanı sik.
Değilim ben, ben öldüm.
Ha. Ya oğlum bir tane şey vardı, arabayla gidiyorum, bana kit at, şey yaptı ya.
Ne yaptı?
Bilmiyorum. Kill attı kill.
Kill attı öyle mi?
He. Arabanın içindeyken beni öldürdü, adam kaçıyordu.
Ee. Sonra?
Sonrasını hatırlamıyorum. Ya beni kel yaptı ya.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Çöplere karışır, çöplere emanet düşür. Belki sallama düşer, belki kırık cam düşer. Adam vur amına koyayım. Dolandırıcı al.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Başka inanabileceğim bir şey yok. Ne yap biliyor musun? Dedim ki çöplere karıştır, emanet düşür.
Hı hı.
Vur amına koyayım, soy milleti.
Dünyadan uzak, deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen de böyle.
Buyurun memur bey, buyurun, buyurun. Buyurun. Vallahi iki dakika müzik dinletmediniz ya.
Aynen aynen. Ben
Müzik yasak mı polis bey?
Şahsın üzerinden on altı tane eşittir. Ceza kesin.
Memur bey, benim tam olarak suçum nedir?
yirmi üç bin dolar para cezanı yazdım, devam
Neden dolayı peki, neden dolayı?
Kaçtım bizden.
Hocam kovaladınız.